Filistin destekçileri kamp kurmuştu. İsrail yanlısı bir adam kampa girmeye çalıştı. Eylemciler adama engel olmak istedi. Gerginlik çıktı. ABD'li öğrenciler tüm baskıya rağmen pes etmedi. Üniversite kampüslerinde toplanıyorlar, kamp kuruyorlar. Filistinlilerin sesi olmaya çalışıyorlar. O üniversitelerden biri The City College of New York'tu. Bir İsrail yanlısı Filistin destekçilerini provoke etmeye çalıştı. İtiş kakış yaşandı. Sonunda polisler adamı alandan uzaklaştırdı. New York Üniversitesi'nde öğrenciler sloganlar attı. Moda Teknoloji Enstitüsü'nde kamp kuruldu. Öğrenciler Gazze için direniş gösterdi. Ohio Devlet Üniversitesi'nde polis namaz kılanları dağıtmak istedi. Onların etrafında zincir oluşturanlarsa polise izin vermedi. Arbede çıktı. Gözaltına alınanlar oldu. Başkent Washington'da bulunan George Washington Üniversitesi'ndeki eylemlere Yahudiler de katıldı. Filistin için dualar okudular. Müslümanlarsa saf tuttu, namaz kıldılar. Central Florida Üniversitesi'nde İsrail yanlıları ve Filistin destekçileri karşılıklı eylem düzenledi. Bayraklar ve dövizler taşıdılar. Üniversite polisi ise bisikletle protestocuları ayırarak eşlik etti. Kaliforniya'daki Stanford Üniversitesi de kamplı eylemlere sahne oldu. Chicago Üniversitesi'nde yürüyüş yapıldı. Michigan Eyalet Üniversitesi'ndeki kampta öğrenciler enstrümanlarını çaldı, şarkılar söylediler.
Some of the tarps and try to expand.
Kanada'nın Ontario Eyaleti Meclisi'nde kefiye takmak yasaklanmıştı. Bunun üzerine Filistin destekçileri protestolar düzenledi. Kefiyelerini taktılar, Filistin bayrakları taşıdılar. Avrupa'da da gösteriler devam etti. Fransa'nın başkenti Sciences Po Üniversitesi öğrencileri üniversiteye ait bir binayı ele geçirdi. Bina girişini çöp kutularıyla kapattılar. Binaya Filistin bayrakları astılar. Almanya'nın başkenti Berlin'de Gazze'ye destek kampı vardı. Hükümet kampın boşaltılmasına karar verdi. Polis ekipleri göstericilere müdahale etti. Bazı göstericiler gözaltına alındı. İsrail'de de protestolar vardı. ABD'li ve İsrailli hahamlar Beyt Hanun sınır kapısına doğru yürüdü. Gazze'ye yardım ve kalıcı ateşkes çağrısında bulundular. İşgal polisi hahamları gözaltına aldı. Esir yakınları ve savaş karşıtları Savaş Kabinesi üyesi Benny Gantz'ın evinin önünde gösteri düzenledi. İsrail bayrakları taşıdılar. Savaş bitti. Hemen esir takası pankartları taşıdılar. Göstericiler meşale ve ateş yaktı. Polis göstericilere sert müdahalede bulundu. En az 2 kişiyi gözaltına aldı. Batı Kudüs'teki göstericilerse Başbakan Benjamin Netanyahu'nun konutunun yakınında toplandı. Ateşkes sloganları attılar, pankart taşıdılar.